Müdürümüze, Sayın Milli Eğitim Müdürümüze, değerli polislerimize ve sevgili konuklarımıza hoş geldiniz diyorum. Bu güzel günde bana değer verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de polislerimize yazmış olduğum bu güne anlamı içeren şiirimi okuyacağım inşallah. Yurdumun polisleri, göğsünde ay yıldızı onuruyla taşıyor. 179 yıldır yurdumun polisleri, oturup dinlenmeden asayişe koşuyor. Biz halkına hizmet için yurdumun polisleri. Varlığı halka huzur, suçluya korku veren. Bazen merhametli bir el, bazen de hesap soran. Adaletten şaşmayan, hep menziline varan, gayretli ve çalışkan yurdumun polisleri. Zalime demir yumruk, mazluma şefkatli el. Çaresiz yüreklerin tutunacağı bir dal. En yüce mertebeye varılan o kutlu yol. Hakka koşarak giden yurdumun polisleri. Evinden çıkar her gün daha sabah olmadan. Düşünmez hiç dönmeyi görev vakti dolmadan. Dahil olur olaya sonrasını bilmeden. Çözüme kavuşturur yurdumun polisleri. Hırsıza göz açtırmaz, korur kollar her yeri. Adalettir rehberi, keskin bakar gözleri. Dilinden dökülenler, kanunname sözleri. Huzuru tesis eder yurdumun polisleri. Trafiği denetler yollarda bekleyerek. Teröre göz açtırmaz, tedbirler ekleyerek. Kişi hakkını korur, gizleyip saklayarak. Hayata can veriyor yurdumun polisleri. Nice Fethi Sekinler, Ali Gaffar Okanlar, şehit olup da kutlu mertebeye çıkanlar, özgürlük ateşini gönüllerde yakanlar, canından vazgeçiyor yurdumun polisleri. Edirne'den Kars'a sahip çıkar ulusuna, çevik kuvvetten motorize yunusuna, özel harekatın en disiplinli yapısına, yılmadan sahip çıkar yurdumun polisleri. Kalemşah'ın dilinden dökülür bir bir sözler. Aklına geldiğinde hep yüreği sızlar. Ülkesi için canını hiçe sayan sizler. Gururumuz oldunuz yurdumun polisleri. Gururumuz oldunuz yurdumun polisleri.